Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, Lesley oynayacak. Lesley'i elimizden geldiği kadar tanıtacak, öğretecek, anlatacak. E, ilk önce Lesley'in pasifinden bahsedelim. Benim normalde bu redden başlamam lazım idi. Normalde de Franco'nun buradan gelmesi lazım idi. Niye böyle oldu anlamadım. Adamlar kafasına göre takılıyla. Ben de o köyle ettiler. Ben ha buradan şeyden başlayayım. E, o buradan farmdan başlayalım seri şekilde. Ee, ilk önce pasifinden bahsedelim. Pasifi her beş saniyede bir alanı genişliği kritiği artıyor. Göreceksiniz abi aşağıda doldu. Bak alanı ah, genişledi ve kritik yüzde kırk oranında arttı. Fazladan hasar vuruyor. Kritik olarak hasar vuruyor. yüzde kırk kritik olarak vuruyor. Yani oyun sonu yüzde yüz kritik vuracağız Allah izniderse. Her attığımız normal skill beş saniyede bir veya e, pasifi tetikleyen bu basarsak buna pasif tekrardan sıfırlanıyor. Mesela göstereyim onu bir, bir saniye. Ha, bunu bir alayım. Mesela attık, hemen bastık, pasif yine devreye girdi. Seri seri şekilde pasifi devreye sokabiliyoruz. Her skill attığımızda pasif devreye giriyor. Bunu da atarsak pasif devreye gidiyor. Normalde de atarsak pasif devreye giriyor. O yüzden e, normalde benim kuleye vurmamam lazım idi. Niye vurdum bilmiyorum. Kuleyi almamam lazım idi. Kuleyi bırak farm alsın. Ben farmın alması taraftarıyım. Ne kadar farm alırsa bizim için o kadar iyi. Çünkü buraya gelmeyen birileri var. İkisi çıkmış yukarı. Yukarıda ne ediyle bilmiyorum. Biz bunu keselim abi bu Helcurt'la beraber. Adam geldi, onu kesiyor şimdi. İnşallah gelip bunu da çalmaz. O yüzden abi bu tarafa götüreyim onu yavaş yavaş. Gelip çalmazsın onu. İyi gelmiyor. Ben abi bunu keseyim. Yukarıda kat bir şeyler oluyor. Buraya kimsenin gelmeye niyeti yok. Bizim için iyi avantaj. Ee, biraz kasılalım. Ha bu Helcurt gitse ormanında kasılsa gayet iyi olacak da. Neyse kuleyi alalım. Kulenin zaten canı gitti. Ee, pasifini e, her normal düz vuruş enerjimizi beş arttırıyor. Enerjimiz bittiği zaman e, düz vuruş atarak enerjimizi çoğaltabiliyoruz. Gördüğünüz gibi bir anda fullendi. Düz vuruş ata ata fullledik onu. Ee, şu anda metada en güçlü nişancı Lesley. Zaten şu anda bedavalarda. Bedavalardan oynayalım onu. Ee, Lesley Herom yok bu çarımda. Başka bir çarımda var ama bu çarımda Lesley Herom yok. O yüzden bedavalardan oynayalım onu. Sıralı giremedim. Sıralı da anlatamadık bunu. Ha bu ne yedi buraya? Gelecek çalacak bunu şimdi. Ha burada ultisi var mı? Ultisi de yok. Güzel. Ama burada lan.
Tamam var ya. Az daha var ya, az daha eliyordum ya. Ben bu canlan şeyi kesebilir miyim? Ready acaba? Kesebilirsem iyi olur. Kesemesem çok kötü olur. Çünkü geri düşürür beni bayağı. Kesemezsem çok kötü olur ama keserim gibi geliyor bana. Böyle biraz oyalayayım onu. Ufaktan ufaktan vurayım, ileri geri yapayım ama böyle fazla vurmasın bize. Canını yarıladım ama o da benim canımı yarıladı bitirdi resmen. Emdi beni. La elleman, ellem. Ya arkadaş. La bir de toplayalar ya. Bu nasıl bir insanlık ya? Bu nasıl bir insanlık ya? La bir de gelmiş canı da toplaya ya. Bu kadar insanlık dışı bir şey olabilir mi ya? La insan der ki lan bunun chest'i bari canını alsın. Yok. Yam yam ya. Bu minnet olmuş hepten yam yam ya. Yiyecekle bizi resmen. Elinde cesa beni kesecek, yiyecek. Neyse abi bunu alayım. Adamın kaplumbağasını çalayım bari. Olmadı kaplumbağadan fayda gelsin bize. Onu da aldı la. Ben gidemeden aldı ne? Hacı bu ne ya? Bu yam yam çıktı hepten ya. Jerry git Jerry, farmı sal bari la. Farmı sal, kasılalım farmı farmı. La farmı sal. Arkadaş ya. Yam yamın içine düştük ya. İnsan yer bunlar. Neyse skill'lerini anlatayım. E, pasifini anlattım. E, skill'lerinde şey var. E, ha böyle gözükmez oluyor. Gözükmez olduğu zaman fazladan da hasar vuruyor ve e, pasifini tetikliyor. İkinci skill'i olarak e, bunu bir daha gelsin. dört saniye sonra geliyor. Kullanacağım onu bu. Ha böyle bir ufak adamı geri attırıyor. Bizi de bir adım geri attırıyor. Neredeyse iki sıra boyuna kadar adam size yakınsa eğer adamı geri arttırıyor. Onun e, avantajı da bayağı iyi. T F'ye girdiğim yok. Daha adamlara bir hasar vurduğum da yok. Adamlar yukarıda toplanmış neydiyle bilmiyorum. Toplandıyla ama toplanmaya gerek yok. Bizim Helkut bütün her şeyimi aldığı için hasarım fazla yok. E, itemleri anlatmadım size. İtemleri ben e, şu şekilde girdim. Hızlı botlar, umutsuzluk kılıcı ve vahşi savaşın... Ev, bu, bu geldi. La çık. Jeli'yi bağ vuracak sorsan kesecek beni. Çek bakayım abi. Kesebilecek misin? Kesebilecek misin? Eldi bu. Rahatsız gitti kuleden hasar yedi, eldi. Benlik bir şey yok. Adamın acemiliği et. Ben, ben bir şey etmedim ha. Beleş geldi ayağıma. Ee, ablaya bir keselim. Ondan sonra aşağı gitmeyi düşünüyorum. Aşağıdan da e, bayağı bir farm geldi. Ha Ready bağ salsa çok iyi olacak. Sal da sal. Ready sal. Ready salın. Ready salma niyeti yok da bu insan değil de arkadaş. Bu insan değil de. Bu, bu, bu tam akrep.
Tam akrep. İnsan yer. Arkadaş ya. Salonu bize de. Ultisini atmak nasip olmadı daha. Ultisini de göstereceğim ama ultisi belli bir alan içerisinde fazla değil. Şu kadar alan içerisinde ulti atı. O alanın dışına ulti atmaya. Ee, o yüzden adamlara ulti atmaya çalışmayın. Ultinizi yalandan harcamayın. Boşa gider, yok olur yani. Bekleme süresini beklersiniz sonra. O yüzden ultiyi her yere atmayın. Ee, adamlarınız yakındaysa. Ultinin belli bir alanı da var. Ultinin alanının içerisinden çıkarsanız, adam düşman ulti alanının içinden çıkarsa ee, bayağı bir şey oluyor. Yani hasar almaya ciddi. Artık ulti bitiyor. O yüzden alanın içinde kalmayı e, deneyin. Bari onu sal. Yam yam bari onu salla. Bunlar insan değil ya. Yam yam. Aldım onu ama o bağa kalacak. Yavaşlatın o anı. İyi güzel aferin. Aferin aferin. Lan burada ne oluyor? Bizim elemana vuruyor. Kesti ne ama eğilecek o. Eğildi güzel. Seri katil oldu. Ha burada, ha bu red'i kim almış? Burada red yok. Hadi abi ormana döneyim ya. Adamların ormanı döneyim. Bizim akrep geldi, bizim orman döndü. Bana bir şey kalmadı. Fazla kasılamadım. Hero'yu dediğim gibi metanın herosu. Oyun sonu resmen dokunuyor. Adama dokunduğuna yüzde yüz kritikle dokunduğu için attığı her skill yüzde yüz kritik şey attığı her normal vuruş beş saniyede bir veya bu skill'e bastığınız zaman attığı her skill kritik olduğu için oyun sonu bu itemlerle yüzde yüz kritiğe ulaşıyor. yüzde yüz kritik demek de vuracağımız e, demet zaten şu anda bu itemlerle aşırı bir demet olacak oyun sonu. E, kim, kimisi bu Midas'ın kılıcının yerine diğer saldırı hızlı kritikli şeyi çıkıyor. Adı neydi ya? Unuttum adını. Ha bunu bir keseyim de. Gideyim aşağı. Bu ne? Bunu çıktıktan sonra saldırı hızlı kırmızı fantomu çıkacak. Diğer fantom var ya. Neydi onun adı ya? Unuttum onu. Neyse göstereyim onu. Adı neydi? Ha, bu neydi? Fırtına fırtına. Diğeri de fırtına. O Midas'ın kılıcının yerine fırtına çıkan da var. Onu o yüzden bekletiyorum. Ee, fırtına düz vuruşlarda bayağı kritik hasarı veriyor ve tetikliği de, yani pasifi de çok iyi fırtınanın, ama Midas'ın kılıcını mecbur çıkarım. Çünkü oyun sonu ne kadar fazla hasar atsak da o kadar da fazla hasar yiyoruz. Çünkü bizimkiler kasmış oluyorlar veya biz kasarız artık duruma göre. Kim kasarsa adamı, adamlar fazladan hasar vuruyor. İnşallah bu bağ kal. Aha kaldı bu. Lan kalmadı bize ya. Yam yam yine aldın. Ha, bu kalsın bize bari.
Oo, yukarıda var ya terör oluyor. Yukarıda şu anda oyunun avantajı bizde kilden ziyade oyunun avantajını şeyden taşıyoruz biz. Ee, kuleden olsun. Ha bu neydi? Beni çekmez inşallah. İyi güzel. Ha bu buraya girdi. Ha bunu kestim ben. Ha bunu eldi bu. Eldi bu. Eyvah bırak bırak. Tam yerinde bastım ha. Güzel, bu elde, o elde, bu da elecek. Bu bağ kalsın inşallah. Kalmadı ki lan, gitti kaldı tanka ya. Bu nasıl iş? Ha bu canı basayım da seri canımı doldurayım. Bırak onu bırak. O da talip ya. Bu millet aç hepten ya. Baksana onu bile aldı le. Bu nasıl bir açlık? Düştük açlığın arasına. Aynı yağma gibi. Her yer yağmalı hele. Lan insan der bu nişancıdır salay ama yok. Tank alıyor onu. Salonda millet delirmiş hepten ya. Neyse hero'yu anlattık. Ee, dediğim gibi itemler de çıkabiliyor. Ee, benim e, tavsiyem e, nasıl bir item çıkın diyeyim size. Herkes oynama şekline göre item çıksın. Beni bu itemler daha iyi oynatır. Ben bu itemlerle daha iyi oynarım. O yüzden e, ha burada T F oluyor. T F'ye gideyim hemen. Ha burada keserim ben büyük ihtimal. Bunu da kestim. Ya bağ bağ salonu. İnsanlar aç ya. Bek eluru. Bağ kalsın. İyi güzel. Adamlar yam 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 yam. Ha bu gel gel. Nereye gitti lan o? Peki keserdim onu. Lan abi itemleri çıkmadan bitirmeyin oyunu. O bağ kalsın. Ama ben eldim. Şöyle bir atlayabilirsak şuradan. Atlayamadık. Adamlar sıkıştırdı, eldirdi bizi. Bir kere eldik. Kötü oldu. La bu farmı tutun farmı. Oyun bitecek. Oyunda daha hasarımı gösteremeden eldim. Asıl hasar ha bunu çıktıktan sonra belli oluyor ama bu hasarı da çıkamadık. Çünkü pasifi ne? Bunun özel pasifi kaderin peşinde ilahi adalet etkisi tetiklendiğinde bu etki kahramanın hareket hızını yüzde on arttırır. Yok yok, bize ha bu pasif lazım. Fiziksel saldırı yüzde yetmiş kadarı gerçek hasar verir. Aynen. Yani bizim saldırdığımız gerçek hasar veriyor. Adamın zırhı varmış, osu varmış, busu varmış, önemli değil. Biz gerçek hasar vuracak. Adamlar on dört kili var ama adamlar bayağı geride. O da kule alamamalarından sebep. Biz sağlı solu bütün kulelerini bitirdik. Bizim orta üçlü duruyor. Yukarıda iki var. Burada iki var. Adamları bayağı geri düşürdük. Kulede alamayalı. Ha, bu bizimkini kesiyor. Aslında bırakıp kestirmem lazım ama kestin iyi oldu. İyi oldu. Onu kesti iyi oldu. Yam yam kessinler. At.
Adamlar Lord Ali. Hemen gidelim bir olaya el koyalım. Lord'u aldılar. Bizimkini yakaladılar. Uuu, burada tetik var burada. Ha, bunu kestim mi? La geliyorum. ikide iki attık ama. Ha, bunu kesebilir miyiz acaba? Ha, bunu atsam ulti alacak mı? Ha olsun. O olsun. Bu olsun. Hani hiçbiri elmedi. Ben kaçayım en iyisi. <laughs> Hepsini attım ama elmediler. Büyük ihtimal buradan gelecekler. Ee, şunu hemen şuraya buraya çeksem. Kessem onu çok güzel olur. Adamlar gelmeden. Çünkü benim ready bu yam yam çalaya sürekli. Ha böyle hemen kaçarsam çok şahane olur. Geri gitti arkadaş. Ne yam yamcı bir geldin ya. Eldim da eldim ha. Ha çektim bizi, eldirdim bizi arkadaş ya. Çekmesen olmaz. Buradan bir geri git. Oo kes onu, aferin. Helal. Kes, kestim mi helalım var. Ha bu Lord'u bir Lord'a saldırın. Lord gelmesin bayağı bu tarafa. İyi, Lord'un da elmesi iyi oldu. Adamlar Lord'u alarak ilerlediler. Bayağı bir ilerlediler. Gitmiş bizimki e, şeye ulti ataya. Ha bu daha burada kuş olmuş. Ne yediği belli değil. Yok arkadaş yok. Bizde bizde oyuncu yok. Bizde Hanza yam yam var. Hanza giderler farm alırlar. Şey keserler. Bu ne yediği? Farm kesiyor hakikaten. La çık oradan da. Ha, inşallah kaçar oradan. Ha yakal lan var bizi o tam kolsuz çıktı la. Adam tam kolsuz çıktı. Çekemedi. Düz, düz duran hero'yu çekemedi. Ha bunu kestik ama. Ha bunu kestik. Bunu ama dur. Hemen çıktık oradan güzel. Ama şeyimizi aldılar. E, saflaştırımızı aldılar bizden. Kötü oldu. Abi eleman yam yam yine orayı dönüyor. Buralarda birileri var mı? Böyle bakarak e, çalılarda saklananları görebiliyorsunuz ama ultiniz gidiyor. Ulti atmaya çalışıyor. Siz de adamı görmüş oluyorsunuz. O yüzden pusu yapanlara böyle bakabilirsiniz. E, demek ki buralarda yakınlarda adam yok. Bunu da böyle öğrenebilirsiniz. Bunu anlatmayı unutmuştum. Ha burada bak çalıda adam var. Görmüyordum onu ama Hero'nun ee, yakalan. Yakalayamadı ne elde o. Ciddi adamdan pasifiyle patladı ciddi yedi onu. Ha bu Franco'yu beklesek adam çekmesini yok. Bizdeki Franco'da yok, iş yok. Çünkü bizim Franco ciddi kafa atıyor millete. Arkadaş ya şimdi ha bu Red'i çalaya şimdi bak görüyorsunuz adam Red Ali geldi oyun taşı. Nasıl taşıyacaksın? Nasıl taşıyacaksın yani? Ne edeceksin ki oyun taşıyacaksın? Adam senin hakkını alıyor zaten. Bu saflaştır gelse çok iyi olacak. Yoksa böyle olmaz bu iş. Aferin diyecektim lan. Aferin lu kaybetti.
İyi helal. Neyse onu durdurması da önemliydi. Ya bunlar bayağı ilerledik buradan. Adamlar oyun alacak ama bayağı bir e, adamlar zorladı bizi. Tam oyunu alacaktılar. E, ama bu farmın gelmesi adamları bayağı zora düşürdü. Bizimki de nereye atıyor? Dağlara, bayırlara. Hayır el. Of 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 of. Kötü oldu ya o. O Van Van'ın oradan kalkmaz çok kötü oldu. Van Van kötü oldu. Van Van'ın oraya ultisine kapıldık. Ultisine kapıldık. Hepimiz öldük. Farm oyunu bitiriyor. La farm oyunu bit la oyunu bitirdi. Farm aldık oyunu. Bitirmedim oyunu. Lan var ya son anda aldılar. Ha bu aşağıda ah çıktık item. Artık adalet dağıtacağız. Normalde Midas'ın kılıcını çıkacaktım ama Midas'ın kılıcına gerek yok. Çünkü Gord fazla kasmamış. E, tank olayı var oyunda. E, tank çıkalım. Şey e, zırh delme çıkalım. Tanklara hasarımız artsın. Bu aşağıdaki farmı tutsa da çok iyi olur. Kule gitmese iyiydi. Geldi. Yam yam geldi. Evet. Karşınızda yam yam Helkut. Temizliği farmı. Zaten her şeyi almış. Adam parasal yönden bayağı zengin. İnşallah Reddit salar bize bu sefer. Aklı varsa salar. Aklı yoksa zaten aklı yok. Edecek bir şey yok. Ha burada bayağı bir olay var ya. Ne oluyor la burada? Gördüğünüz gibi şeye iki vurdum. Ha bu arada iki atacağım. Lan var ya dur. Van Van geldi ya. Geri çık, geri çık. Yukarıdan farm zaten ittiriyor. Yukarıdaki farm eğer giderse oyunu Ali büyük ihtimal. Adamlar farmı almazsa o farm oyunu alacak. Vurun aslanlarım. Vurun hadi. La farm vur. Adamlar Lord'a ciddi. Lord'u haliyle ya. Bizimki de kuş oldu ciddi yukarıdan oyunu bitirecek. Bakalım bitirebilecek. At at. Yok bizim bunda iş yok. Bizim adamda iş yok. Bizimki tam acemi. Ciddi ettiği işe bak. Geri çık bari geri. Ciddiyim ha, ready alayım. Ready hemen almam lazım. Ready sal. Güçlendirmeyi ben alacağım diyeyim ha da git, gidip de almazsın onu rahatsız. Gidip gidip geri alayım. Geri çekil. Burada kimse yok zaten. Geri çek de geri çık ya arkadaş. Geri çık da. Ha. Alırsın. Ya ne? Çesi. Bir kere sal da oyun taşıyalım. Ha Van Van ulti atmasa bizimkilere iyiydi. Ha bu da elmasa çok iyiydi. Zaten adamlar Lord'dan alacak oyunu. Lord'u aldılar diye alacaklarsa alırlar oyunu. Geri çık, geri çık, geri çık.
La yukarıdan Lord gidiyor. Lord. Lord'u kim tutacak? Lord'u ben tutayım desem bizimkiler gelecek. Ama bunlar eldi gibi geliyor bak. Ha bu var ya, ha bu var ya, tam zamanına denk geldi ya. Van Van tam zamanına denk geldi. Çık çık geri çık. Geri çık geri çık. Ha bu Lord'u tut. Oyun var ya uzadıkça uzadı var ya. Ha bu itemi de çıktıktan sonra zaten oyun bizde gibi. Çünkü dokunuş yapacağım artık. Ha bunu bir çıkayım, az kaldı. Diyeceğim bin yüz para kaldı. Van Van, Van Van da çok kastı ya. Adamı bir de koruyor. Bizim bu Franco gidiyor adamdan ultiyi yiyor. Van Van kalkıyor ayağa. Zaten artık olay bitiyor. Adama dokunamıyoruz ki adamı keselim. Helal diyecektik. Tam helal demiyorum artık, moron. Bu tam moron. Bizdeki Helkut moron. Zaten belli Redum'i çalmasından. Adam oyunu bilmiyor. Ancak kastı şimdi. Ne edecek o kadar itemi. Biraz da millete salsa, biraz da millet kassa. Ha buraya toplanın. He, he, ha bu bizim eleman çeksin biz keselim. En iyisi o. Yoksa bu iş gitmez böyle. Ne yapıyor? Çek de çek. La bu ne oldu? Buraya dondu. Geri çık, geri çık. Ha böyle bakabilirsiniz bu alan içerisinde adam var mı? Şu anda yok. Şu Van Van'ı kessem çok iyi olur. Eldi. Güzel oldu. Van Van'a iki attım. Gördüğünüz gibi Van Van'a iki düz vuruşta Van Van eldi. Çok şahane bir olay oldu. Ha inşallah gelip Redum'i çalmaz. Hemen Redum'i kesmem lazım. Ya arkadaş yok da yok. İnsanlık elmiş da. Hani çek. Çek keselim onu. Geldi red'i aldı. O red'i almasaydı şu anda oraya temizlemiştik. Şu anda oraya çoktan temizlemiş geldirmiştik adamlar. Adam geliyor benim redimi alıyor. Ya bu nasıl insanlık? Ha bunu keseyim. Biraz canımı doldurayım. Ling'i hemen keserim. İki düz vuruş atsam Ling'e zaten. Gördüğünüz gibi iki, üç eldi. Eldi. Bağ dokunabilirmişsin la sen. Hayırdır la sen. O adamlar benim üstüme geliyor. Ben hemen buradan bir B atıp ıı, canımı doldurayım. Ortadan yargı dağıtmaya geleyim. Ling'i kestim. Van Van'ı da kestim. Ama ee, oyun uzadıkça uzadı. Oyun yirmi iki dakikalık oyun oldu falan. Deli oyun oldu ha. Ha bu oyunu kazanmamız lazım. Ha bu geldi. Nerede bu? Geldi bu.
Ha bu arada iki düz vursam olur aslında. El, el. Ulti de açtım. Ha. Gördüğünüz gibi ulti gitmeden e, pasifle e, ultinin o'a atma şeyiyle bize asist geldi. Çok iyi oldu. Abi Lord'u alalım, oyunu bitirelim direkt. Hiç uzatmaya gerek yok. Uzattık oyunu, dedik ki lan demet vururuk. Demeci vurduk zaten de ayrı bir mesele. Ee, oyunu uzattık. Adamlar bu sefer oyunu asılmaya başladı. Aldığımız oyunu az daha veriyorduk neredeyse. Bu Lord'la beraber bu işi halledeceğiz Allah izin ederse. Ha, Link geliyor bizim elemana saldıracak. Ama yedirmem onu, dur. Link'e iki düz vuruş atacağım, fazla değil. Nerede bizim Link? Ha düz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Oo, hepsini hepsini. Hepsini hepsini. iki, üç. Van Van doğmadan bu işi halletmemiz lazım. Van Van doğdu mu ataya bir skillini hemen ultiye kalkaya. Kötü oluyor. Geldiler. Güzel. Oyun bitti. Evet arkadaşlar. Oyun bu kadar. Ee, bu Van Van'a iki düz vuruş atayım hemen. El. Van Van demiş. Lan var ya ne vurdum ha ya. Kuleye vurayım, oyun bitsin. Evet arkadaşlar. Oyun bayağı bir uzun oyun oldu. Ama zevkli oldu. Gitgelli oldu. Onlar aldı, bizler aldı derken oyunu sonunda hak eden aldı. Biz aldık. Evet arkadaşlar, oyunumu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Destekleriniz için sağ olun, var olun.